Merhaba değerli şövalyeler. Bannerlord büyük savaşlardan sonra yeni bir seriyle karşınızdayım. Twitch T V platformunda yapmış olduğum yayınlarda Ragnar Lothbrok serisini YouTube'daki kanalıma atmaya karar verdim. Bu seride demircilik yapmamaya karar verdik. E, ticaretten ve e, Agriculture Estate modu ile birlikte gelen köylerden arsaları satın alarak ve elde ettiğimiz tutsakları oraya köle olarak yerleştirerek oradan kazandığımız atları ve benzer e, materyalleri şehirlere satarak para kazanmaya çalışıyoruz. E, bu da oyunumuzu birazcık daha zorlaştırıyor. E, sefer ayarlarında dost askerlerin aldığı hasar ve yapay zekada en zor seviyede. Diğer taraftan önceki serilerde çok fazla gönderli silah kullandığım için bu seride gönderli silah kullanmamaya karar verdim. Çift elli balta ve çift elli kılıç kullanmaya karar verdim. Elimizden geldiğince oyunu zorlaştırmaya çalıştık diyebiliriz. Videolarımız iki günde bir akşam saat beşte yayınlanacak. Şimdiden destekleriniz için teşekkür eder. İyi eğlenceler dilerim.